Birazdan izleyeceğiniz video uygunsuz dil içermektedir. Kişiler, kurumlar ve ben tamamen hayal ürünüyüz. İyi seyirler. Dün geceki yüz liralık otel muhabbeti, ne otel diyorum, çadır kampı muhabbetinden sonra e, Instagram story'leme Özgür yanıt verdi. Dedi ki abi biz de apart işletiyoruz. Yerimiz yok ama bende kalabilirsin falan filan. Sağ olsun onda kaldım. Ona buradan da teşekkür ediyorum izlerse. O arada da üstüm çıplak yürüyorum ki Akyaka bir şey görsün. Kıllı adam görsün. Bunlar kıllı adam hasret kalmıştır diye düşündüm. O yüzden memelerimi sallaya sallaya yürüyorum. Ama yaza makinayız. Önümüzdeki yaza garanti makinayız, onu söyleyeyim. Çok saldık çünkü ne dedik? iki bin yirmi bir yaz ağrı zirve dedik. Bizim için çok önemli. O yüzden sigarayı biliyorsunuz azalttık. Hatta hiç içmiyoruz. Pro içiyorum arada kahveyle. İçkiyle beraber bazen sigara içtiğim oluyor ama üç aydır bu düzeni bozmadım. Siz şimdi kesin çok bildiğiniz için şey diyeceksiniz yani. Aa, başlarsın ya amına falan dediniz. Çok akıllısınız çünkü. Ben o kadar akıllı olmadığım için hala umutluyum. Umudumuz o yönde. Şimdi kendimi azmak isimli bir şeyin içine atıp sürüklenmek üzere aşağı doğru yürüyorum. Hadi bakalım. Böyle işte oturuyorlar, çimiyorlar falan. Ama ben insanların o esas çimdiği yeri bulmaya çalışıyorum. Hani gerçekten çimilen yer neresi? Şimdi bilmediğim için atıyormuşsun, akıntı götürüyormuş ama bu tarafa doğru mu? Bu tarafa doğru mu? Hiç derede çimen kimseyi görmedim. Şurada çocuklar çimiyor. Esas nerede? Şimdi birini çevirip la abi burada nerede çimiliyor demek de bir garip olur aslında ama bakalım, yürüyoruz. Yukarıda bak dayılar orada çimiyor. Demek ki çocuklar kamp atmış. Bir de aşağı doğru yürürüz olmalı. Bilmiyorum ki. Birinde böyle çıplak bedenimle çevirip pardon nerede çimiliyor diye sorsam o da çok tatlı olmaz diye düşünüyorum. Bence bu tarafa doğru değil. Bence öbür tarafa gitmem lazım ama şuradan bir bakacağım. Bakalım buradan.
Evet, fazlasıyla berrak, güzel, sazlıklı, tertemiz bir su. Ama akıllarda tek soru: ne kadar soğuk. Güne böyle başlamak istiyor muyum acaba ben? Her, her sabah yüzüyorum efendim. Her gün yüzüyorum efendim. Suya giren de yok ama bu çok güzel lan, burada yaşanır burada. Ne dedim ben az önce? <laughs> Ayaklarımızdan başlayalım o zaman. Artık ne olacaksa. Ya, o kadar soğuk değil demek isterdim. Ama sanırım bu kadar. Aa, sikim. Ha, etrafta da aile var. Tam da küfredemiyorum ama şu an bacaklarımı hissetmiyorum. Ama daha soğuk sularda yüzdüm. Şimdi böyle soğuk sulara girmeden önce tavsiyem şu. Şöyle bir suya alacağım, bir, bir yüzünü yıkayacaksın, tamam mı? Sonra şöyle bir ensene diyeceksin ki bak birazdan çok soğuk olacak abicim. Birazdan çok soğuk olacak abicim diyeceğim. <laughs> Şoka girmemesi için. Böyle yapacağım şöyle. Şöyle diyeceksin ki şöyle birazdan, birazdan çok soğuk olacak. <laughs> Diyeceksin şöyle yavaş yavaş yürüyeceksin sonra. Bir de ilk bacaklardan sonra ilk temas makattan ve taşaktan oluyor. Benim daha değmedi. Şimdi değecek galiba. Ananı avradını sikeyim, buz gibi. Anam kesildi. Böyle bak. <laughs> Şey yapacaksın şöyle bak. Oh. Çok soğuk lan. Şimdi böyle yapacağım. Yürüyerek alışacağım yani. Çünkü ben orman adamıyım. Bana bir şey olmaz. Hadi bakalım. Oo, aa. Oo. Aa. Aa bak yüzüyor. Selamlar.
Merhaba abi.
Merhabalar. İyi yüzmeler. Nasıl, yavaş yavaş alışıyor mu bir süre sonra?
Abi direkt daldık biz ya.
Abi mecbur diyorsun, yavaş yavaş olacakmış.
Yavaş yavaş bak ben çıktım ya şimdi. Girmez daha.
Bir daha bir daha <laughs> bu bir kere diyorsun.
Aynen.
Bir kere.
İleriden yeri var.
Atlama yeri mi var?
Oradan derine dalıyorsun.
Ha.
Biz oraya taş falan koyduk.
Ha, balçıktan arıyorsun.
Taş falan koyduk.
Buradan yürüyerek gideyim ben oraya.
Yok abi, kenardan Ayağında
Zor git abi gidersin. Şöyle
Daha mı zor mu?
ayakkabı yok mu? Var. Taş var orada, taş yaptık.
Ha, var. Taş yaptınız.
Oradan geçiyorsun abi.
Evet.
Oradan dibe dalıyorsun, çıkıyorsun, böyle geziyor.
Ha, dur oraya gideyim ben o zaman. Yani şimdi mesela beş kendi başına su geçirmezdi. Acaba sekiz kendi başına su geçirmez mi? <laughs> Ne diyorsunuz? Öyle bir fikrim yok. Değer mi? Değer mi? Yapabilir miyiz? Ananı sikeyim, çok heyecanlıyım şu an. Su geçirmezdir ya. Ha? Şurasında bir açıklık var gibi ama. Düşünmüştür onu GoPro. Hadi üç iki bir.
Çalışıyor mu? Çalışıyor mu? Vallahi <laughs> çalışıyor, tamam iyi. Anana avradını sikeyim, çok soğuk ha işte ama. En son Arizona'da böyle bir pozisyonda kalmıştık beraber, hatırlar mısınız? Orada da bir suya girmiştik onunla. Ey gidi günler. Biz Sarımsak Deresi hep soğuk, hep orada yüzdük de yaşlandık işte artık. İnsanın kanı koyulaşıyor biliyor musun yaşlanınca? Şimdi buradan bir çıkacağım çakı gibi. Dur ördek çekeyim size. Abartıldığı kadar kötüsü yok. Soğuk değil abi. Tamam. Çok sıkıntı yok. Harika, artık başını soktuk gerisi gelir diye düşünüyorum. Yaşlandık yemin ediyorum ya. Evlensem çocuğum olur, o kadar yaşlandım yani. O zaman dalıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Şuradan dalayım. Şuradan. Bana yeter, ben gidiyorum. Tamam, daha ne yapayım ama. Azmaktan çıktım. Şimdi ilerlere doğru çıplak ve ıslak vücudumla yürüyorum. Etrafta keşfedecek şeyler var mı diye bakıyorum. Ormanlardan. <laughs> Şu tipime bak Allah aşkına. Yeti gibi yürüyor. Koca ayak gibi. Heh, burada bak köşeler var. Köprü var. İşte otelin pis suyu gidiyor. Ama o kadar pis değil herhalde. Kızarlar çünkü. Ben Azmak Belediyesi olsam bak yaka. Buraya pis su atanı siki veririm Allah için. Keserim cezası neyse. Bak Ottoman Palace. Dağlar. Bir şeyin ismini Ottoman falan koyunca herhalde devlet vergi indirimi yapıyor. <laughs> Öyleymiş gibi değil mi? Bana öyleymiş gibi geliyor. He, onu sikim. Sağlam mı lan bu? Şöyle yüzmek istersen bak balıklar malıklar. Büyük balıklar da var ama o bayağı balık var lan. Yemin ediyorum aç kalmazsın. Şurada böyle kol gibi kol gibi tatlı su balıkları var. Bilmiyorum isimlerini. Bu kameraya göremezsiniz şu an. Çünkü Kemal Tuğrul Sümer'le keşfe devam. Evet. Tatlı. Adını bilmediğim çiçek ağaç var. Birkaç ağaç daha var. Böyle şuralara doğru. Hep güzel buralar, doğa. Mutlu oldum bak, tatlı suya girince kendimi şey hissettim. Soğuğu yiyince böyle çakı gibi oldum. Cıs. Çok soğuk. Gerçekten soğuktu yani. Gidelim şuralara doğru. Hep bakın şöyle izleyin şöyle. Harika.
Altına da müzik koyayım mı? Eskiden güzel müzik koyuyorduk. Şimdi hep telif hakkı olduğu için hazır müzik koyabiliyoruz. Hazır müzik koyuyorum. Yatıyorlar. Çimiyorlar. Böyle yürüdükçe yeni yeni yerler tabii keşfediliyor. Ben de yürüdükçe yeni yeni yerler keşfetmeye devam ediyorum. Sizin için hiçbir masraftan kaçınmadık ve Akyaka'ya geldik. E şimdi yeniden aynı bütün eziyeti bir daha çekeceğiz. Hazır mıyız? Burada çimecek güzel bir yer buldum. Daha derince. Şuradan bak ıhtan ıhtan şöyle götün götün. Evet. Ayaklarımızı soktuktan sonra o zaman bir tur daha gireyim çıkayım, sonra geri yürüyeyim. Sonra da gideyim artık motoruma binip. Azmakta yüzdük mü yüzdük yani. Başka ne, ne yapayım? Tek başına bir yere kadar. Böyle yüzüyorum. Burada zaten vallahi burada su yağlı abi. Otelden ne atıyorlarsa bunu. Yemin ediyorum elim yağlandı. Ben burada girmem bu suya. Ben öbür tarafa gider yine girerim. Burada bu pis etmişler suyu hep. Yağ mı döktünüz? Zeytinyağı mı döktünüz? Amına koyayım suya. Ne yaptınız ya? Pis etmişler hep suyu. Yağlı baksana. Öbür tarafa gireyim de orada çimeyim. Buraya güzel çimmek için harika. Şurada bir de şuraya doğru yürüyeyim bakayım ne var. Dalayım ama önce. Ne yapıyorduk? Vücudumuza birazdan soğuk olacak. Birazdan soğuk olacak diyorsun şöyle. Sonra çimiyorsun. Ay Allah, üç iki bir. Sazlıkların arasından. Öbür taraf hep insan. Ben bu tarafa doğru çekiyorum ki sanki böyle çok doğal bir yermiş gibi hep öyle çekilir. İşte kamera öbür tarafa doğru çevirsem bir sürü insan buraya doğru bakıyor ama buraya doğru çevirip böyle hareket ettiğinde sanki böyle doğada tek başıma yüzüyormuşum gibi oluyor. Ama ben bütün bunları yaparken mesela herkes bana bakıyor. Böyle yaşamak da o kadar kolay değil. Ama ya bir yerden sonra alışıyorsun, yapacak bir şey yok. Ben doğada yalnız başımaymışım gibi hayal edin. Dere böyle devam. Abi bildiğin işte akıyor. Akarsu yani. Bunu abartacak bir şey yok yani. Bildiğin akıyor. Akar su. Buradan şöyle bak, orada biraz daha çimenler var. Bir de o tarafa mı keşfe çıksak? Şimdi normal şartlarda Ben kesin yaparım. Şuradan kendini bir salıyorsun, fışt, denize kadar çıtır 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 gidersin. Hiç sorun olmaz ama burada bir tekne trafiği var. O biraz tehlike yaratıyor aslında yüzmek isteyenler için. O yüzden yüzmek isteyenler kendilerine küçük koylar bulmuşlar. Bütün manzarayı bozdum. Kusura bakma artık. <laughs> Kıllı bir şey geliyor oradan böyle. <laughs> Öyle mi? Ben de YouTube videosu çekmeye çalışıyorum. Selam.
Arkadaşlar YouTube'un
Kanalımıza abone olun.
biraz daha cesur.
Ben suda su su kanalı benimki. <laughs> Eyvallah abi. YouTube. Herkes YouTube. Kemal Tuğrul Sümer benim. Motora binip gazlıyorum. Sizin nedir efendim? Voy Voyages. Voyageus. Voyages. Abi, abone olun oraya. Siz de bana abone olun.
Suyu daha derinden görmek istiyorsanız
Benim kanalıma. Ki bazen geceler boyu dırırırırım sayıklarmışım olanları birer birer dırırırı. Delilerden sen anlarsın, konuş onlarla, nasıl muhtacım buna. Çık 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 bir gece ansızın gel. Abi siz de yolun ortasında yürüyorsunuz ama ya hani. E sen de burada duruyorsun lan, manyakça bu. Olan her şey çok manyakça. Gerçi kaldırım yok. Evet, Akyaka'dan e, gidiyorum. Akyaka'da ne yaptım? Hiç, Azmak'ta yüzdüm. Gördüğünüz gibi Azmak. Ulan ne güzel yerler varmış ya. Çocuklar niye duruyor burada? Hadi gidin bakayım.
Azmak, azmak lütfen. Bak burada daha güzelmiş yüzmek için. Neyse siktir et, yüzdük yüzeceğimiz kadar. Daha sonra yüzeriz. Güzel ama buralarda vakit harcamak lazım. Ben sadece geçip gittiğim için çok fazla şey yapamıyorum yani. Biliyorsunuz ki sadece geçip e, gidiyoruz. Size Akyaka'nın içini gösteriyorum. Dün gece karanlıkta gittiğimiz yerler eminim çok güzel yerlerdi. Mutlaka çok güzellerdi abi işte. Ben niye geçip gidiyorum biliyor musun? Bu yüzden. Yani bu tatil yerlerinde bu durma işi beni çok çıldırtıyor. Mesela İstanbul'da duruyorum. Dururum. Sorun yaşamam ama burada gerçekten darlanıyorum yani. Her yere araba park ediyorlar. Her yerde duruyorlar. Oğlum gidin ya. Tatil bu demek değil amına koyayım. Hadi gidin ya. Yolun ortasında yürüyen. Ona da kızamıyorsun. Kaldırım yok. Amına koyayım. Araba her yere araba park etmişler. Böyle tatil olur mu ya? Yolun ortasında öbürü öbürünü bırakıyor. Allah'ım bak bütün modum geçti. Bir motora bindim bütün hevesim gitti ya. İnsanlıktan soğudum yine ya. Çok canım sıkılıyor abi. Şurada araba park etmeyecek. Bu arabaların hepsini buradan kaldıracaksın. Kaldırımı yapacaksın. İnsanlar yürüyecek. Bir yere de otopark yapacaksın. İnsanlar yürüyecek. Bizde bütün yollar her yer araba amına koyayım. Çıldırıyorum ya. Otopark yapın ya. Bak bir de yasak yol boyu. Bak kanun nasıl işliyor. Sana bana ceza keser. Radar kurar polis orada yolda. Buraya yol boyunca park etmek yasak. Gel hepsine yaz abicim. Çak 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 çak. üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz gitti ya. Radar kursunlar anca. Vallahi emniyetin samimiyetine inanmıyorum. Çok özür dilerim yani. Anca radar. Kolay çünkü. Geliyor şak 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 şak. üç yüz üç yüz üç yüz üç yüz hepsine çek. Sen ne yaptın? Beni solladın mı? İyi bok yedin amına koyayım. Gelmiş beni sıkıştırıyor burada ya. Siktir git. Allah Allah. Ben kızgın değilim abi. İnsanlar beni gelmiş orada sıkıştırıyor. Gidiyoruz işte arabayla beraber. Ben motorum ya. Yanıma sıkıştıracak orada. Ya sıkıştırırsın amına koyayım. Kavga ederim bak. Yemin ediyorum gerginim, kavga ederim. Bu kamera kaydında kavga ederim. Bana insan dövdürtmeyin. Paşa paşa da dayak da yerim. Sorun da değil. Onu da yapmayı en iyi biz biliriz. Oraya çünkü en iyi ben giderim. Maksat gitmekse daha dur orada. Abicim oraya ne park etmek yasak. Onu koymayı biliyorsun. Park etmek yasak tabelasını oraya koyuyorsan park edeni de cezasını keseceksin. Bu kadar basit. Neyse. E, yolumuza doğru gidelim. Nereye? Abicim sen de orada öyle bir durmuşsun ki gerçekten çok hoş durmuşsun yani.
Ne güzel zeytinler, meytinler var. Şöyle tatlı tatlı abi, böyle niye sinirli insanlarsın? Niye sinirleniyoruz? Ben anlamıyorum ya. Sinir yapmak çok kötü bir şey. Hiç sinirlenmeyin. Böyle ormanın şeyin tadını çıkartın. Bak ne güzel tünel amına koyayım. Çok iyi tünel be. Öf. Böyle ağaç, doğa, vay çiçeğe bak amına koyayım ne güzel çiçek ya. Vay Range Rover'a bak amına koyayım ne güzel Range Rover. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Vay amına koyayım asfalta bak be. Böyle güzel asfalt olur mu? Vay doğaya bak be. Vay amına koyayım böyle güzel doğa olur mu? Oha Gökova'ya geldim lan bir anda. <laughs> Işınlandık lan o Gökova. Oh fuck. Vay amına koyayım böyle güzel ağaç olur mu be? Yemin ediyorum harika. Geldin mi Clio'cu? Yarışacağız mı birazdan? Hazır mısın yarışmaya? Ben Marmaris Köyceğiz Gökova. Marmaris Köyceğiz'e gideceğim. Yarışacağız mı biraz, istiyor musun? Hmm, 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 hmm. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ani freni de yapacağım. Benim değil mi? Gitmeyeceğim. Kuruyup gitse de gitmeyeceğim. Hmm, hmm, gitmeyeceğim. Az önce ben wheelie'mi yaptım. Az önce ön kaldırdım yanlışlıkla amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yanlışlıkla ön kaldırdım ya. Ah, eğleniyor kendi başına. Ah, neşesi yeter. Ah, umurunda mı sandın bu dünya? Ah, neşesi yeter. Ah,